Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Benim her videoda olan mevcut bahanelerim yine var. Ben uzun zamandır YouTube'da yokum. Her videoda sağlam bir bahanem var ama şu anki diğerlerinden çok daha sağlam. Şehir dışında üniversite okuduğum için işte uyum sürecidir, vizelerdir, finallerdir YouTube'da olamadım. Ama bugün başlıktan da okuduğunuz gibi çok güzel bir konuyla birlikteyiz. Gerçekten çok yararlı bir video olmasını istiyorum. Umarım öyle olur. Çünkü ben de üniversite tercihleri yaparken Ordu Üniversitesi nasıl, acaba eğitim fakültesi nasıl, yurtların yakınlığı nasıl, yurtlar güzel mi, Ordu'da yaşam nasıl gibi birçok aslında kafamda soru işaretiyle geldim. O yüzden umarım bu video yararlı ve güzel bir video olur. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle Ordu Üniversitesi'nde okumak nasıl? Bundan bahsedeyim. Daha sonra eğitim fakültemizden bahsedeyim. Ordu'daki KYK kız yurtlarından ve sonra da Ordu'nun imkanlarından bahsedeyim istedim. Kahvemden küçük bir yudum aldıktan sonra. Şimdi Ordu Üniversitesi'ne gelirken ben de kafamda birçok soruyla gelmiştim. Acaba imkanları nasıl, sosyal aktiviteleri var mı diye. Şimdi öncelikle başlamadan ben Ordu Üniversitesi'nde Fen Bilgisi Öğretmenliği okuyorum. 3. sınıfa geçtim. Sene yüz yüze eğitim almış bir öğrenci olarak elimden geldiğince size Ordu Üniversitesi'nden bahsedeceğim. Aslında Ordu Üniversitesi bir üniversiteden ne beklediğinize bağlı. Ordu merkezde bulunan ana kampüsten bahsediyorum ben. İçinde kaybolacağınız ve fakülteleri bulamayacağınız bir kampüs değil. Yani aklınızda işte çok büyük bir kampüs, tam bir kampüs ortamı gibi gelmesin. Daha küçük, daha minimal bir kampüs. Ama birçok fakülte var ve fakülteler birbirine yakın. Kampüste fakültelerin içinde kantinler var. Sadece bir tane <laughs> gel. Evet, videonun bundan sonrası yanımızda bir bebekle devam edecek. Dediğim gibi okulda fakültelerin içinde kantinler var. Kampüste de sadece bir tane ana kantin var. O da merkez kantin diye nitelendiriliyor. Kantinin çevresinde de banklar var. Kahvenizi alıp orada öğle aralarınızı, ders aralarınızı değerlendirebiliyorsunuz. Onun dışında Ordu Üniversitesi'nde ben bu bir sene içinde çok bir sosyal aktivite göremedim açıkçası. Belki olmuştur, ben duymamışımdır. Hani yanlışım da olabilir. Ama sosyal aktivite açısından biraz daha kısıtlı bir üniversite. Atıyorum siz üniversitede gerçekten çok fazla sosyal aktivite yapmak istiyorsanız Ordu Üniversitesi sizin için biraz daha geri planda kalabilir. Onun dışında okul ilk açıldığında kulüpler oluyor. Herkesin dediği gibi ben de söylüyorum. Bu kulüplere katılmanızı öneririm. Sosyalleşebilmek adı altında. Ordu Üniversitesi böyle. Ben eğitim fakültesindeyim dediğim gibi. Benim fakültem ana kampüste. Ana kampüste onun dışında eğitim fakültesi, Güzel Sanatlar Fakültesi. Zaten Güzel Sanatlarla Eğitim Fakültesi bir.
Müzik ve konservatuvar var. Fen edebiyat var. İlahiyat fakültesi, ziraat, tıp ve diş hekimliği var. Onun dışında kampüsümüzün içinde KYK Kız Yurdu var. Lebibe Ergin Karlıbel KYK Kız Yurdu. Aslında ben bu KYK Kız Yurtlarını daha ayrıntılı da anlatmak istiyorum başka bir videoda. Ben okulun içindeki yurtta kalıyorum. Gerçekten çok faydasını da gördüm. Onun dışında çevrede 3 KYK Kız Yurdu daha var bildiğim kadarıyla. Dediğim gibi bir tanesi okulun içinde bulunan Lebibe Ergin Karlıbel KYK Kız Yurdu. 3 bloklu bir yurt. Zaten içi çok büyük. Odalar genellikle 3 ya da 2 kişilik oluyor. Onun dışında okula dolmuşla 5 dakika, yürüyerek de maksimum 20-25 dakika olan bir yurt var. Mehmet Fuat KYK Kız Yurdu. Orası da daha yeni bir bina okulun içinde bulunana göre. Ama odalar bildiğim kadarıyla 5 kişiye kadar çıkıyor. O yurt biraz daha merkez tarafında olan yer. Bu Ordu Üniversitesi Ordu'nun bitişinde bulunuyor. Bir ilerisi zaten Giresun. Onun gerisinde bulunuyor bu Mehmet Fuat. Merkeze daha yakın olan yurt. Ama dediğim gibi dolmuşla 5 dakika, yürüyerek de 20-25 dakika. Diğer bir yurtta Evliya Çelebi. Onun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. O da yine aynı şekilde okula o kadar uzaklıkta bir yurt. Ama diğerlerine göre nispeten daha eski bir yurt diye biliyorum. Yine yanlış bir bilgilendirme vermiş olmayayım. Kahve arası. Eğitim Fakültesi binası 4 katlı. İlk iki katında güzel sanatlar, 3 ve 4. katta da eğitim fakültesi var. Biz fen bilgisi öğrencileri 4. kattaki dersliklerde eğitim görüyoruz. Eğitim fakültesinin daha büyük, sınıfların daha kalabalık olmaması benim avantajım. Ben bunu artı olarak görüyorum. Çünkü evet mesela çok büyük derslikler oluyor, sayıları çok fazla olan sınıflar oluyor. Orada öğretmene ulaşabilmen çok daha zor oluyor. Ama bizim okulumuzun eğitim fakültesinde gerçekten öğretmenlerimizin çok kaliteli ve donanımlı insanlar olduğunu düşünüyorum. Yani derslere girdiğinizde evet bunun liseden bir farkı var dediğiniz birçok hocamız oluyor. Aslında kısaca şunu söyleyebilirim. Ordu Üniversitesi Eğitim Fakültesi gerçekten o öğrenci almak istiyorsa, o öğrenci kendine bir şeyler katmak istiyorsa yeterli ve güzel bir fakülte. Toparlayacak olursam Ordu Üniversitesi sizin üniversite hayatından ne beklediğinize bağlı, kampüs hayatından ne beklediğinize bağlı. Daha minimal, daha sakin bir kampüs hayatı istiyorsanız Ordu Üniversitesi evet buna uygun. Daha büyük fakülteler arasında kaybolmalı, etkinliklerin çok olduğu bir kampüs hayatı istiyorsanız Ordu Üniversitesi bu konuda evet biraz daha kısıtlı. Şimdi Ordu Üniversitesi'nden bahsettim, Eğitim Fakültesinden bahsettim, KYK Kız Yurtlarından bahsettim. Bir de genel olarak ilimizden bahsedeyim.
Ben Ordu Ünyeliyim ama İstanbul'da yaşıyordum. Yani İstanbul'dan Ordu merkeze geldim. Benim için de hiç bilmediğim bir yere atılmak gibi oldu. Çünkü Ordu merkezi hiç bilmiyordum. Merkez gerçekten bu videonun ana teması şu oldu. Ne beklediğine bağlı. Deniz olarak, sahil olarak çok güzel bir şehir. Çok temiz bir şehir. İstanbul'dan gelmiş biri olarak ulaşımı benim için lütuf. Ama küçük bir yer. Üniversiteden çıkıp Ordu merkeze, kafelerin, sahilin olduğu yere gelmeniz 15-20 dakika alıyor otobüsle. Şimdi zaten Ordu Üniversitesi düşünenler olarak bir Google yapmışsınızdır. Ordu'da gidilebilecek yerler diye. Maksimum 5-6 yer söylemiştir size. Boztepe'si, Akyazı sahili, Akyazı sahilinde bulunan kafeler gibi gibi yerler, Yasonburnu gibi gibi yerler. Ordu'da evet güzel, evet yeşillik, evet sahil ama bir zaman sonra sıkılabilirsiniz. Ha bu şey demek değil. Diyelim Antalya gibi bir yerde okuyorsunuz. Orada da bir ortamınız olmadığı sürece, orada da bir sosyal hayatınız olmadığı sürece orada da sıkılırsınız. Şimdi dediğim gibi Ordu genel olarak küçük bir şehir. Yani İstanbul'dan gelmiş birine göre imkanları çok kısıtlı bir şehir. Ama videoda 10-15 kere tekrarladığım şeyi yine söyleyeceğim. Ne beklediğinize bağlı. Ben bu kargaşadan, İstanbul'un yoğunluğundan, kargaşasından kurtulup biraz daha minimal bir yerde okumak istediğim için Ordu benim için biçilmiş kaftan. Zamanında sizin gibi bunları izliyorken kamera karşısına geçip bunları söylemek, bunları anlatmak benim için paha biçilmez bir şey. Yıllardan geçmiş, şu an sizin stresinizi yaşayan biri olarak size söyleyebileceğim en iyi şey şu. Ben fen bilgisi öğretmenliği düşünmüyordum. Ben veterinerlik istiyordum. Puanımı gördüğümde, sıralamamı gördüğümde şok olmuştum. Ben mezun yılımdan kazanmıştım. İlk yıl 380 bine girip ikinci yıl 100 bin kişi öne çektim. 280 binde fen bilgisi öğretmenliği kazandım. Ordu bana göre gelir mi ya falan, işte fen bilgisi öğretmenliği okunur mu ya, ben bunu istemiyordum diye baktığım bir bölümdü ya da baktığım bir şehirde. Ama gerçekten Ordu'ya geldiğimde fen bilgisi öğretmenliğini yüz yüze daha fazla deneyimleme fırsatı bulduğumda şu an olduğum konumdan, olduğum yerden o kadar memnunum ki. Bana derseniz Sevil gelelim mi, okunur mu, keyifli mi? Bana kalırsa gelin. Ama dediğim gibi sizin üniversiteden ve üniversite hayatından ne beklediğinize bağlı. Aslında biraz da fen bilgisi öğretmenliği okumaktan, deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. İlk yıl zaten alan derslerini çok görmüyorsunuz. Daha çok eğitim dersleri görüyorsunuz. İkinci yıl, yani benim yüz yüze okuduğum yıl, işin içine biraz da saha giriyor. Yani laboratuvarlara giriyorsunuz. Laboratuvarda gerçekten bir şeyler yaptıkça okuduğunuz bölümden çok daha fazla keyif alıyorsunuz.
Bizim bir balığı koyup parçaladığımız, dişlerine baktığımız, organlarını incelediğimiz, bağırsak boyunu ölçtüğümüz de oldu. Bir hayvan kalbini laboratuvarda koyup işte kulakçık, kapakçık, damarlarına baktığımız da oldu. Gerçekten anlatırken bile şu an o dakikaları çok özlüyorum. Çünkü bence fen bilgisi öğretmenliği okumak çok eğlenceli. İşin hem bir teorik boyutu var, hem öğrenmeniz gereken teorik boyutu var, hem de dediğim gibi saha boyutu var. Teorikte sıkıldığınız zaman laboratuvara indiğinizde mikroskopta bir şeyler incelemek, bir şeylere bakmak, preparat hazırlamak bile o kadar keyifli ki gerçekten bu bölümden keyif alabileceğinizi düşünüyorum. Kolay bir bölüm değil. Eğitim fakültesi genel olarak bir hafta çok boş geçirirsiniz. İşte Allah Allah ya bu hafta iyi geçti, gezdim ettim. Diğer hafta ödevleriniz, sunumlarınız, laboratuvar hepsi birlikte çakışır. Keyif aldığınız sürece yapabileceğiniz ve üstesinden gelebileceğiniz bir bölüm. Umarım gerekli ve yeterli bilgileri vermişimdir. <laughs> Umarım çok konuşup uzatmamışımdır. Uzun zamandır video çekmediğim için konuşmakta o kadar zorlandım ki yeni konuşan bir insan gibiyim. Az önce bir cümleyi 5 defa söyledim. Sizin daha ayrıntılı olarak öğrenmek istediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben okuyup hemen size cevap veririm. Şu an tercih döneminde olan, araştıran, stres yapan kim varsa ben de o yollardan geçtim. Daha sakin olun, daha relax olun. Sadece sıralamayı çok iyi yapın. Çünkü ben Ordu Üniversitesi'nin olduğu sıraya 22. sırada geldi bana. 22. sıraya Kütahya'yı koymuştum. Sonra bir gün kala onu değiştirip yerine Ordu'yu aldım ve Ordu çıktı. Ben muhtemelen Kütahya'ya gitseydim bu kadar keyif alıyor olmazdım. Dediğim gibi tercih listenizin üzerinde çok durun, çok düşünün. Gerçekten içinize sinen bir şey olsun. Eğer bu videoyu kazandıktan sonra, Ordu Üniversitesi'ni kazandıktan sonra işte bakayım bu nasıl bir üniversiteymiş diye de izliyorsanız içiniz rahat olsun. Bence eğlenirsiniz, bence keyif alırsınız. Dediğim gibi güzel bir ortam olduktan sonra, sosyal hayat olduktan sonra keyif alınabilecek güzel bir şehir. Sorularınız varsa dediğim gibi yorumlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. <laughs>